Evet arkadaşlar, bugün Endonezya'da gene farklı bir şey deniyoruz. Ee, farklı dediğim meyveler, e, işte Endonezya'nın bildiğimiz tropik meyveleri. Ve böyle bir sos veriyorlar yanında, acılı sos. İçinde yer fıstığı, e, yer fıstığı, çili biber and what?
Palm sugar.
Palm sugar, ya palm sugar.
Salt.
Ya içinde palm sugar var. Ee, biz inşallah beğenebiliriz de bunun kokusu çok iğrenç. Yani kokusu acayip kötü. Meyveler çok güzel tabii. Şimdi ben izninizle deniyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Try ananas. Ananas.
Oh. Hmm. Ananası deneyeyim. No. Ben beğenmedim. Şimdi işin açığı gerçekten ben normalde her şeyi denemeyi seven bir adamım ama bunu deneme, e, bunu beğenmedim yani. Yiyorum ama. Hmm. Kesinlikle denemeyin. Tavsiye etmiyorum. Ama meyveler çok güzel. Meyvelerden bol bol yiyebilirsiniz. Ama bu sosu kesinlikle yemeyin. Yedirtmeyin. <laughs> İnsanlığa zararlı bir şey. <laughs> Hmm. Hmm. Konuşamıyorum ya. Ağzım tadı değişti, ben bir su içeyim. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz e, bu kadar. E, şöyle meyveleri göstereyim size. Ve yanında bu sosu özellikle göstermek istiyorum. Sakın denemeyin, sakın yani. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.